Muhtemelen şimdi söyleyeceklerime şüpheyle yaklaşacaksın. Fakat gerçek şu ki, istediğin paraya henüz sahip olmamanın ekonomiyle, patronunla, hükümetle ya da eğitiminle hiçbir ilgisi yok. Aslında asıl kötü adam senin içinde saklı, gizlice hareket ediyor, her gün sen fark etmeden ve finansal durumunu mahvediyor. Neredeyse hiç kimsenin gerçekte anlamadığı bir şeyden bahsediyorum. Fakat hayatının tamamına hükmediyor senin paradigman. Hani şu sürekli çalışıp çabalayıp ay sonunda elinde para kalmama hissi var ya. Veya yatırım yapmayı, iş değiştirmeyi ya da bir iş kurmayı düşündüğünde seni felç eden o korku. Ve daha kötüsü, sana sürekli şunu söyleyen iç ses, bu sana göre değil. Sen asla gerçek anlamda paraya sahip olamayacaksın. Bu sesi iyi tanıyorum. Yıllarca benim kafamın içinde bağırdı. Çoğu insan hayatı boyunca parasızlık sorununu yanlış yerlerde arayarak çözmeye çalışır. Suçlunun düşük ücretli iş, adaletsiz hükümet, fırsat eksikliği olduğuna inanırlar. Ve bazıları da finansal bir lanetle doğduklarını düşünürler. Fakat gerçek şu ki, asıl sorun hiçbir zaman dışarıda olmadı. Her zaman içerideydi. Her zaman bir paradigma meselesiydi. Yıllarca ben de bu tuzağa düştüm. Her şeyi denedim. İki üç iş ayarladım, fazla mesai kabul ettim. Hafta sonları tatillerde fedakarlık yaparak çalıştım. Bütün bunları paranın sonunda geleceğini düşünerek yaptım. Fakat ne kadar çabalarsam çabalayayım, sonuçlar hep aynıydı. Faturalar birikmeye devam etti. Para asla yeterli olmadı ve hayal kırıklığı arttı. İşte o zaman bir şeyi fark etmeye başladım. Sadece sonuçları değiştirmeye çalışmaya devam ettiğim sürece nedeni değiştirmeden hiçbir şey gerçekten değişmeyecekti. Peki neden neydi? Benim paradigmam. Beni bir kıtlık finansal modeline hapseden görünmez bir zihinsel programlama. Ne kadar kazanabileceğime, harcayabileceğime ve hatta ne kadar biriktirmem gerektiğine benim adıma karar veren bir tür otomatik pilot. Bu düşündüğünüzden çok daha yaygın. Kaç kez para ağaçta yetişmiyor, para kazanmak için acı çekmek gerekiyor veya zenginler sadece başkalarını sömürdüğü için zengin oluyor gibi cümleler kurarken yakalandınız. Bu cümleler zararsız gibi görünüyor fakat zihnimizin içine ekilen kıtlık tohumları gibidirler. Ve en kötüsü de hayat sana daha fazla kazanma şansı verse bile, finansal paradigman değişmezse sonunda her şeyi sabote edersin, maaşın artar ve aniden yeni harcamalar ortaya çıkar. Beklenmedik bir para alırsın ve kısa süre sonra arabada bir sorun, acil bir fatura, hatırlamadığın bir borç ortaya çıkar. Bu tesadüf değil, bu zihinsel programlama. Bunu öğretmeye başlamadan önce Toronto'da itfaiyeci olarak çalıştığım bir dönem vardı. Büyük bir büyüme beklentisi olmayan sabit bir maaşım vardı.
Ve yine de benimle aynı parayı kazanan iş arkadaşlarımın tasarruf edebildiğini, yatırım yapabildiğini, benimse zar zor kiramı ödeyebildiğimi görüyordum. Neden biliyor musunuz? Çünkü onların paradigması farklıydı. Onlar refah içinde yaşamayı hak ettiklerine inanıyorlardı. Ben inanmıyordum. Bu hayatımda yaşadığım en zor farkındalıklardan biriydi. Aynaya bakıp en büyük düşmanımın kendim olduğunu fark etmek. Kendime anlattığım hikayenin fakir olmak, şanssız olmak, gerçeği kabullenmemek için sadece bir bahane olduğunu, bilinçaltım refaha doğru attığım her adımı sabote ediyordu ve bunu kabul etmenin zor olabileceğini biliyorum. Belki şu anda beni dinliyorsun ve düşünüyorsun. Bob, sen anlamıyorsun. Benim durumum farklı, çocuklarım var, borçlarım var, hayat pahalılığı arttı. Ama anlıyorum, evet. Ben de orada bulundum. Bir sonraki ayın kirası için endişelenerek gecenin bir yarısı uyanmanın ne demek olduğunu biliyorum. Elektrik faturasını ödemekle yemek almak arasında seçim yapmanın ne demek olduğunu biliyorum. Fakat aynı zamanda bir çıkış yolu olduğunu da biliyorum. Ve bu senin zihninde başlıyor. Yapman gereken ilk şey dışarıya bakmayı bırakıp içeriye bakmaya başlamak. Para hakkındaki otomatik düşüncelerini gözlemlemek, çocukluğundan beri taşıdığın inançları not almak. Kendine şunu sormak, nereden geldi bu para sahibi olmayı hak etmediğim fikri? Çünkü inan, sen hak ediyorsun, hepimiz hak ediyoruz. Davranışsal psikolojideki çalışmalar, hayatının ilk yıllarında para hakkında olumsuz cümlelere maruz kalan çocukların yetişkinlikte finansal zorluklarla karşılaşma olasılığının çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. Sanki beyin her zaman sınırda yaşamak üzere programlanmış gibi ve bununla başa çıkmanın tek yolu yeniden programlamak. Başka bir çıkış yolu yok. Sadece daha çok çalışmaya, daha çok çabalamaya devam edersen, paradigmanı değiştirmeden daireler çizmeye devam edeceksin. Yıllarca benim başıma gelen buydu. Maaşın sorun olduğunu düşünerek bir işten diğerine atladım. Ve asla olmadı. Para ne zaman artsa sorun da artıyordu. Sanki başımın üzerinde görünmez bir tavan varmış gibiydi ve onu aşmaya çalıştığım her seferde bir şeyler beni geri çekiyordu. Bu nedenle ilk adım şunu kabul etmek. Sorun dünya değil, patron değil, kriz değil, paradigma. İkinci adım karar vermek. Değişmeye istekli misin? Para hakkındaki inandığın her şeyi sorgulamaya istekli misin? Çünkü değişim sadece karar verildiğinde başlar. Ve bunun ucuz bir motivasyon konuşması olduğunu düşünmeden önce sana bir şey söyleyeyim. Burada sana anlattıklarım beni iflastan, borçlardan, sefaletten kurtaran, Ve beni bugüne kadar devam eden bir refah yoluna sokan şeydi. Ve izin verirsen senin için de aynı şeyi yapabilir. Toronto'da itfaiyeci olarak çalışırken, o zamanlar benim için çok büyük görünen ilk çekler gelmeye başladığında parayı tutamadım. Her şeyi harcamak için bir neden buldum. Bir keresinde o zamanlar benim için çok büyük görünen bir ödeme aldım. Ve ne yaptım biliyor musun? İhtiyacım bile olmayan ikinci el bir araba aldım. Sadece birkaç gün iyi hissetmek için. Ve sonra aynı sıkıntıya geri döndüm. O anda bilinçaltımın bağırdığını anlamamıştım. Hey Bob, her zamanki seviyene geri dön, daha fazlasına hazır değilsin. Ve belki sen de bunu yaşıyorsun. Belki de her daha fazla kazanma fırsatı ortaya çıktığında, garip bir korku, bir endişe, bir şeylerin ters gideceği hissi hissetmeye başlıyorsun ve sonunda her şeyi sabote ediyorsun. Bu duygusal bir blokaj. Çocukluğundan beri parayla yaşadığın deneyimlere dayanıyor. Belki de ebeveynlerinin faturalar yüzünden tartıştığını duydun. Veya para kirlidir, zenginler iyi insanlar değildir, para istiyorsan çok acı çekmelisin gibi cümleler duydun. Bu cümlelerin her biri içinde bir duvar örülmesine neden olan bir tuğla gibiydi. Görünmez bir duvar, seni ilerlemekten alıkoyan. Ve işte ilginç bir veri, Cambridge Üniversitesi'nden bir araştırma, bir kişinin finansal inançlarının çoğunun yedi yaşına kadar oluştuğunu ortaya koydu. Bu bugün parayla yedi yaşındaki bir çocuğun yarattığı kavramları kullanarak başa çıkmaya çalıştığın anlamına geliyor. Bu nedenle sadece finans kitapları okumanın, motivasyon videoları izlemenin veya hesaplamalar ve tablolar yapmanın bir anlamı yok. Duygusal paradigman değişmediği sürece para gelebilir bile. Fakat ellerinden kum gibi kayıp gidecek. Öyleyse beni dinle, İlk adım bu duyguların farkına varmak. Ne zaman parayı düşünsen ve korku, endişe ve hatta öfke hissetsen, dur, derin bir nefes al ve kendine şunu sor. Bu nereden geliyor? Bu gerçekten doğru mu? Yoksa sadece fark etmeden öğrendiğim eski bir paradigmanın yansıması mı? Yıllarca kendimi sabote ettim. Ta ki bununla yüzleşmeye karar verdiğim güne kadar. Her gün kendime paranın bana kolaylıkla aktığını, bolluğu hak ettiğimi ve büyük miktarları bilgelik ve dengeyle yönetebileceğimi tekrar ederek yeni onaylamalar yazmaya başladım. Ve başlangıçta kolay olmadı, bilinçaltım direndi. Fakat tekrar ve duyguyla işler değişmeye başladı. Ve tam olarak şimdi yapmaya başlaman gereken şey bu. Yarın değil, gelecek hafta değil, şimdi. Çünkü korkuyu beslemeye devam ettiğin sürece para senden kaçmaya devam edecek. Finansal hayatımdaki en büyük dönüm noktası, sonuçlarımı değiştirmenin tek yolunun paradigmamı yeniden programlamak olduğunu keşfettiğimde gerçekleşti. Ne kadar denesem de kendimle ilgili para açısından sahip olduğum imajı değiştirmeden her şey aynı kalmaya devam etti. Bu nedenle bugün hikayemin yönünü tamamen değiştiren bir şeyi anlamanı istiyorum.
Yeni bir zihinsel programlama yaratmak için bilinçli tekrarın gücü. Tamamen borca batmış, umutsuz ve öz saygım yerlerde olan bir dönem hatırlıyorum. O anda basit ama son derece güçlü bir kavramla tanıştım. Günlük tekrar yoluyla zihinde yeni bir baskın fikir yaratmak. Tekrardan bahsettiğimde bu pasif, duygusuz bir şey değil. Yaşayan, duygulu, niyetli bir tekrar, sanki her kelime gerçeğimi dönüştürme gücüne sahipmiş gibi. Çünkü aslında öyleydi. Bu yüzden birçoğuna delilik gibi gelebilecek bir sürece başladım. Bir defter aldım ve her gün aynı olumlu onayı yüz kez yazdım. Her zaman şimdiki zamanda, her zaman bunun mutlak bir gerçeklik olduğu gibi. Seçtiğim ilk onaylama şuydu. Şimdi çok mutlu ve minnettarım ki para bana giderek artan miktarlarda çeşitli kaynaklardan sürekli bir şekilde akıyor, günde yüz kez. Her gün, başarısız olmadan, bahane olmadan ve ilk günlerde ne oldu biliyor musun? Aklım bunun saçmalık olduğunu haykırdı. İçimden bir ses duydum. Bob, zamanını boşa harcıyorsun. Bu asla işe yaramayacak. Hesap özetine bak, masandaki gecikmiş faturalara bak. Ama devam ettim. Çünkü eski programlamayı kırmanın tek yolunun bu olduğunu biliyordum. Ve tam olarak yapmanı istediğim şey bu. Gerçekten yaşamak istediğini temsil eden bir onaylama seç. Her zaman şimdiki zamanda yaz, sanki zaten oluyormuş gibi. Ve tekrarla, tekrarla ve tekrarla. Ta ki zihnin bu yeni fikri doğru olarak kabul etmeye başlayana kadar. Belki şunu düşünüyorsun, ama Bob, bu sadece cümle yazmak. Bu nasıl benim gerçeğimi değiştirebilir? Ve sana pek çok kişinin bilmediği bir veriyle cevap veriyorum. Londra Üniversitesi'ndeki araştırmalar, insan beyninin eski bir alışkanlığın yerini alacak kadar güçlü, yeni bir sinirsel bağlantı yaratmak için en az altmış altı gün tutarlı tekrara ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bu fizyoloji. Bu sihir değil, bu bilim. Bunu kendi hayatımda gördüm, öğrencilerimde de. Eskiden bir kuruş bile biriktiremeyen, kredi kartıyla yaşayan ve bu tekniği ciddiyetle uyguladıktan sonra yeni fırsatlar çekmeye başlayan, finansal kararlarda netlik kazanmaya başlayan ve en önemlisi parayla ilgili kendi davranışlarını değiştirmeye başlayan insanlar. Bana umutsuzca başvuran bir müşterimi hatırlıyorum. Borçluydu, sicili bozuktu, hiçbir umudu yoktu. Benim kullandığım aynı onaylamayı yazmaya başladı. Ve ilk haftalarda her şeyin daha da kötüye gidiyor gibi göründüğünü söyleyerek beni aradı. Devam etmesini, sürece güvenmesini istedim. İki ay sonra işte beklenmedik bir terfi aldı. Borçlarını yeniden yapılandırdı ve hayatında ilk kez tasarruf etmeye başladı. Bu tesadüf değildi. Bu eylemde zihinsel yeniden programlama.
Şimdi sana doğrudan bir soru sorayım. Bir şeyin zor göründüğü için ilk haftasında kaç kez vazgeçtin? Finansal hayatını değiştirmek istiyor musun? O zaman bunu kendine karşı ertelenemez bir taahhüt olarak gör. Ve eğer bunu ciddiye almak istiyorsan, işte sana kişisel meydan okumam. Önümüzdeki otuz gün boyunca para hakkında tek bir olumlu onaylama seç ve günde yüz kez yaz. Yüz kez bahane olmadan, gün atlamadan, yarı yolda bırakmadan. Eğer bunu duyguyla, odaklanarak, niyetle yaparsan, kısa süre sonra ince değişiklikler ve sonra da büyük değişiklikler fark etmeye başlayacağını garanti ediyorum. Çünkü hayat her zaman bilinçaltına en yoğun şekilde kazınmış olana cevap verir. Bu noktada tüm bunların hayatın her alanı için gerçekten işe yarayıp yaramadığını, yoksa sadece daha erken kalkmak veya biraz daha fazla para kazanmak gibi belirli bir duruma uygulanan güzel bir teori mi olduğunu hala merak ediyor olabilirsin. O halde sana belki de hiç durup düşünmediğin bir şeyi anlatayım. Paradigma değiştirme süreci, değiştirmek istediğin her sonuç için kesinlikle işe yarar. Finansını, sağlığını, ilişkilerini veya kariyerini iyileştirmek istiyorsan yöntem aynıdır. Değişen tek şey ulaşmak istediğin nihai hedeftir. Ve bunu nasıl keşfettim biliyor musun? Tam olarak bu süreci finans alanı dışında test etmeye karar verdiğimde. Uzun zamandır en büyük zorluklarımdan biri uyanma saatine disiplinli bir şekilde uymaktı. Küçük bir şey gibi görünebilir ama aslında tüm üretkenliğimi, randevularımı, toplantılarımı ve dolayısıyla kazancımı etkiliyordu. Her zaman alarmı kurardım ve düşünmeden erteleme düğmesine basardım. Bugün geçtikçe tekrarlandı ve daha üretken bir güne sahip olmak için erken kalkmanın önemini bilmeme rağmen eski alışkanlık bana tamamen hükmediyordu. İşte o zaman finansal paradigmamı değiştirmek için kullandığım aynı tekniği uyguladım. Şimdiki zamanda sanki zaten benim gerçeğimmiş gibi çok özel bir onaylama seçtim. Günde yüz kez yazdığım cümle şuydu. Şimdi çok mutlu ve minnettarım ki uyandığım anda yataktan kalkıyorum ve güne enerjiyle başlıyorum. İlk günlerde aklım benimle alay etti. Bob, ne saçmalık, kırk yılı aşkın bir süredir hayattasın ve çocukça cümleler yazıyorsun diye düşündüm. Ama devam ettim, ısrar ettim, sonuna kadar gittim ve sonuç, birkaç hafta içinde erteleme düğmesine basma alışkanlığı kayboldu. Otomatikti. Gözlerimi açtım ve kalktım, müzakere olmadan, iç konuşma olmadan. Bunun arkasındaki büyük ders paradigmanın ne olursa olsun sadece yıllarca tekrar ve duygu yoluyla beslendiği için var olduğudur. Ve eski bir fikrin yerine geçmenin tek yolu daha yoğun ve tutarlı bir şekilde yeni bir fikir yerleştirmektir. Ve bu senin için de geçerli. Eğer bugün zorluğun erken kalkmak değilse, Ama bir satış görüşmesi yapma, bir zam pazarlığı yapma, yaşamını değiştirebilecek bir projeye başlama cesaretini göstermekse, sorunun kökü aynıdır. Seni kontrol eden eski, modası geçmiş bir paradigma. Ve belki şunu merak ediyorsun. Ama Bob, ne yapmam gerektiğini bilmeme rağmen neden değişime karşı bu kadar direnç hissediyorum? Cevap basit. Bilinçaltın değişimden nefret eder. Seni kıtlık, korku ve hayal kırıklığı dolu bir bölge olsa bile rahat bir bölgede tutmak için tasarlandı. Davranışsal sinirbilim alanındaki çalışmalar, insan beyninin değişime gerçek bir fiziksel tehditle karşı karşıya kaldığı stres düzeyiyle aynı düzeyde tepki verdiğini gösteriyor. Bu nedenle normal rutininizin dışında bir şey yapmayı düşündüğünüzde kaygı, şüphe ve hatta taşikardi hissedersiniz. Ama işte sır, yeni fikri yeterince tekrarlarsan, duyguyla, açıklıkla, istikrarla beynin davranış modelini yeniden yapılandıracak. Bu sihir değil, bu biyoloji. Ve biliyorum ki mucizevi bir çözüm bekliyor olabilirsin, sanki sihirli bir değnekmiş gibi anında bir şey. Ama gerçek dönüşüm, tutarlılıkla biriken küçük günlük kararlarla gerçekleşir. Öyleyse şimdi sana soruyorum. Eski paradigmanın seni kaç kez daha kontrol etmesine izin vereceksin? Bu programa kaç yıl daha vereceksin seni sadece hapseden? Değiştirmek istediğin sonuç ne olursa olsun, yol aynıdır. Şimdi başla. Zihnine yerleştirmek istediğin yeni fikri seç, yaz, hisset, tekrarla. Ta ki kendine anlattığın eski hikayeden daha güçlü olana kadar. Ve sadece bitirmek için, etrafta bugün bir paradigmayı değiştirme kararı alanların birkaç ay sonra geriye baktıklarında kendilerine şunu sordukları söylenir. Neden buna daha önce başlamadım? İstediğin paraya henüz sahip olmamanın gerçek nedeni hiçbir zaman dışarıda olmadı. Her zaman senin içindeydi ve adı var, paradigma. Bu iç programlamayı değiştirmediğin sürece sonuçlar aynı kalmaya devam edecek. Ne kadar mücadele etsen, çabalasan veya yeni stratejiler denesen de. Şimdi bunu bildiğine göre kontrolü ele alma ve küçük eylemlerle başlayarak yeni bir finansal gerçeklik yaratma gücüne sahip olduğun açık, basit görünen ancak uzun vadede devasa bir etkisi olan eylemlerle. Ve eğer bilgelik evriminde bir basamak daha yükselerek şu anda olduğundan en az yüzde bir daha iyi olmak istiyorsan, zaten biliyorsun, bir sonraki video ekranda seni daha da ileriye taşımaya hazır. Bugün benimle burada olduğun için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda seni bekliyorum.